Sırrı Süreyya Önder, iktidar gidecek ama gelecek olan da kör bıçağıyla bekliyor. Peker'in ifşaatları içinde çatışmalı sürece yaslanmayan hiçbir şey olmadığını söyleyen Önder, mevcut iktidar gidecek de, gelecek olan kör bıçağıyla bekliyor gibiyken neyle umutlanacağız? Sırrı Süreyya Önder, savaş politikaları AKP'nin 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra tekrar iktidara gelebilmek için kurduğu ittifakın zamkıydı. Bu ittifak çözüm sürecinin bitirilmesi ve savaş politikalarına ağırlık verilmesi üzerinden şekillendi, güçlendi ve ortada korkunç bir savaş rantı, kirlilik, suç yumağı bıraktı. Sedat Peker son videosunda diyor ki, cezaevinde çıktık, 10 Mart 2014 daha ikinci gün Tarabya'da bir düğün konvoyu geçiyor. Arabaların üzerinde PKK bayrakları var. Bir tane de değil. İstanbul'un içinde şeref, namus. Oğlum nasıl bir yere geldik dedim. Çıktığımda Türkiye böyleydi. Bir şey yapmam lazım dedim. Hemen hesapladım, Rize'de bir teröre lanet mitingi düzenlettirdim. Sonra millet de konuşmaya başladı. Sonra millet psikopata bağladı. İlk meşaleyi yakan adamım ben. Peker söz konusu mitingde Kürt hareketini kastederek oluk oluk kanlı atacağız demişti. Tarih 9 Ekim 2015. Yani çözüm sürecinin devam etmesi talebiyle Ankara'da yapılan mitinge yönelik korkunç kar katliamından, 107 barış savunucusunun katledilişinden bir gün önce. Her ne kadar takvim tutmasa da Peker çözüm sürecini bitiren kişi olduğunu, ilk meşaleyi yakan adam olduğunu ima ediyor. Peker'in hedef aldığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Habertürk'te çözüm sürecinin bitirilişinde önemli bir aktör olduğunu ima etti. Sahi çözüm süreci tam olarak kim veya kimler tarafından, nasıl bitirildi? Peker'in ifşaatları içinde ucundan veya kenarından çatışmalı sürece yaslanmayan hiçbir şey yok. Barış süreci Türkiye açısından ilk deneyimdi. Yani kendi içtihadını kendisi oluşturan bir süreçti. Bundan önce bu açıklıkta, bu resmiyette ve bu kapsamda herhangi bir süreç yapılmamıştı. Bu anlamıyla tarihseldi ama aynı zamanda bin bir türlü yeni soruna, tehlikeye ve tehdide gebeydi. Bahsettiğim isimler barış sürecine karşı görünürdeki sayısız tehditten sadece birkaç tanesi. Peki sürecin bitirilmesinin esas sorumlusu kimdi? Kendimizi katmadığımız, dışarıdan bakarak yaptığımız bütün değerlendirmeler gerçekliğin bir kısmını budamayı gerektiriyor.